40 gün. 40 gün dayanacaksın. Metin'imin eti tırnaktan ayrılana kadar kan akıtmayacaksın, intikam almayacaksın.
Abla.
Sözümü kesme.
Bu Abdülhey Çoban iyi bir fikir mi?
Sen söyleyeceksin iyi mi kötü mü? Ben kimsesiz diye seçtim. Ardından ne çıkacak göreceğiz.
Racon kesmeyi bilmeyenleri İstanbul'un sefiri yaparsanız masum keserler. Nihayetinde ben hepsini keserim.
Herhangi bir kesmeye karşı çıktığımı duydun mu sen Halit?
Memati, al bu iti götür kafasına sık.
İbret alem için sattığı çocukların gözünün önünde çırpınarak gebersin.
Doğru söylüyor. Gidelim kardeş. Bizi ne zaman emniyete çağırmışlar da gitmemişiz. Daha emniyetli bir yer mi var?
Konu nedir?
Müdürümün talimatı. Alınmanızı söyledi.
Vallahi çok alındı. Biz kendisini ziyaret edecektik. O önce davrandı. Hadi kardeş görüşürüz.
Polat Bey de.
Sana demiştim kimse bizi ayıramaz diye.
İstanbul'da reçetesiz hap satanın reçetesi kesilir. Can Polat, sen askerliğini falan yaptın değil mi?
Bedelini ödemediğim hiçbir şey yok. Rahat ol.
Allah'tan emniyetteyiz.
Bence değiliz.
Başın sağ olsun kardeş.